İŞGALCİ İSRAİL VE TÜRKİYE'NİN İLİŞKİLERİ normalleştirme AMACIYLA ÖN MÜTABAKATA VARDIĞI DUYURULDU. Türk diplomatik kaynaklar TÜRKİYE ve İsrail arasında ilişkilerin normalleştirilmesi için görüşmeler yapıldığını ve bunların en kısa zamanda sonuçlanmasına yönelik çalışmaların sürdüğünü bildirdi.
İsrailli bir yetkiliye dayandırdığı haberinde TÜRKİYE ile İsrail'in İsviçre'de anlaşmaya varıldığı belirtildi. Mütabakata göre İsrail Mavi Marmara baskını için Türkiye'ye tazminat ödeyecek. İki ülkenin büyükelçileri geri dönerek görevine başlayacak. İsrail gazetesi Haaretz'e konuşan İsrailli yetkiliye göre Başbakan Netanyahu'nun Türkiye danışmanları Dışişleri Müsteşarı Feridun Sinirlioğlu'yla İsviçre'de taslak anlaşmaya imza attı. Anlaşmada beş ana madde var. bir. Mavi Marmara için tazminat. Yakınlaşma adımlarının önünü tıkayan en önemli faktör Mavi Marmara tazminatı ile ilgili.
من هذا الطرف المقابل للكاميرا.
on Türk vatandaşının şehit olduğu iki bin on yılındaki baskınla ilgili olarak işgalci İsrail Türkiye'ye yirmi milyon dolar ödeyecek.
من.
Bu para hayatını kaybeden ya da yaralananların ailelerine verilmesi için özel bir fona devredilecek. iki. Büyükelçiler yeniden göreve başlayacak. İkinci olarak Türkiye ve İsrail ilişkileri normalleşecek, geri çekilen büyükelçiler yeniden gönderilecek. üç. Türkiye davalardan vazgeçecek. Üçüncü maddeyle Türkiye baskını gerçekleştiren İsrail askerlerine açtığı davalardan vazgeçecek. Karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kanun olarak geçirilecek.
Önüne doğru getirmeye çalışın. Yaralıların
dört. Hamas'ın Türkiye'deki aktiviteleri sınırlandırılacak. Dördüncü madde ise Hamas'la ilgili. Hamas'ın askeri kanadının önemli isimlerinden İsrail'in askerlerinin kaçırılıp öldürülmesiyle ilgili suçlandığı Salih el-Aruri Türkiye'den sınır dışı edilecek. Hamas'ın Türkiye'deki aktiviteleri sınırlandırılacak. beş. Doğalgaz imkanları değerlendirilecek. Beşinci madde ise en kritiği. Anlaşma imzalandığı andan itibaren Türkiye ve İsrail gaz arama çalışmalarında işbirliği yapmayı, Türkiye İsrail gazı almayı ve Avrupa'ya İsrail gazının taşınması için boru hattı inşasını kabul edecek.
الاتفاقات المتوقعة ينتج عنها مخزون قابل.
Haaretz'e konuşan işgalci İsrail'in yetkilisi anlaşmayla ilgili detayların kaldığını ancak krizin çözülme yolunda olduğunu söyledi. İsrailli yetkilinin açıklamasının ardından Türk diplomatik kaynaklar Türkiye ve İsrail arasında ilişkilerin normalleştirilmesi için görüşmeler yapıldığını ve bunların en kısa zamanda sonuçlanmasına yönelik çalışmaların sürdüğünü bildirdi. Ankara tazminat ve özrün yanı sıra Gazze şeridine yönelik ablukayı kaldırmasını da İsrail'e şart koşuyordu.